Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Minecraft'a başlayacağız. Modlu survival yapacağız. Ne, dünyamızın adı boklar çuvalları. <laughs> Neyse. Sonsuz olacak. Tamam, bir şey seçeceğiz.
Beni çağır.
Tamam, seni çağıracağım kanka. Bu ara arkadaşım Fatih'le oynayacağız. Fatih bir ses ver bakayım.
Alo.
Tamam. Onun Fatih olduğuna inanırsınız artık.
Alo kardeş benim.
Tamam kanka, artık susabilirim.
Benim o.
Hmm.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kaybeden kazanana şey verecek. Para verecek.
Hemencik şurayı oluşturuyorum.
Tamam oluştu.
Koordinatları göster.
Kanki.
Anında yeniden doğma. Yeniden doğma yarıçapı bir olacak arkadaşlar. bir olmayı sakın unutmayın. Eğer bu video on bin ee, bu video yüz like gelirse eğer bu modlu survival'ın yeni bölümleri gelecek. Ha, o zaman başlatıyorum. Başla. Şurada arkadaşlar da bir yazar, tamam mı?
Hı hı.
Arkadaşlar benim bizimki girince onlarınki de girecektir.
Tamam.
Bak. Heh.
Devam.
Arkadaşlar biraz bekleyeceğiz tabi.
Hı.
Arkadaşlar ee, bu video kaç dakikalık olur bilmiyorum ama modlu survival'ı çekeceğimiz kadar çekeceğiz. Evet, bu da gelmişti salak Fatih.
Kanka bu bir saat oldu. Hı?
Yok ya, bir saat fazla.
Arkadaşlar benim de var YouTube kanalı.
Evet, onun YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın. Benimki Gamer T V, onunki By King, By X, By X King diye bir kanal.
Neredesin? Kanki.
Kankam beni bulmaya çalışıyor. Şu an çok yakınımdasın. Ee, hemencecik dokunmadan bir otomatik zıp.
Aa gördüm yolda. Kanka sen nerede doğmuşsun?
Gel kanka, işte gel kanka. Şimdi gel. Biraz gelişme yapalım. Gel. İlk bir gelişme olarak ne yapılır? Odun kırılır. Odun kır. Sen de bir yandan odun kır kanka, tamam mı? Kanka geride gider misin? Odun kır.
Bu odunlarla ilk ne yapılır? Crafting table. Kötüye çevrilir. Crafting table. Biraz bundan yapılır. Ondan sonra koyulur.
Gel kanka.
Hemencecik. Bir tane kılıç.
Ben çıkamıyorum.
Bir tane bundan. Bir tane de bundan yapılır.
Ben çıkamıyorum.
Ve tahta baltayla bunu kırarız. Kankacığım nasıl kıramıyorsun ya?
Çıkamıyorum dedim, çıkamıyorum.
Hadi. <laughs> Ağaca doğru git kanka. Burada ağaçtan yapabilirsin. Ben biraz yemek toplayacağım arkadaşlar. Burada maden varmış. Madene gideriz birazdan. Ben hemencecik tahta kazmadan taş kazmaya geçeceğim. Taş kazmaya geçtim. Bir yerlerde biraz demir görmüştüm. O demirleri kıracağım.
Ben de aldım kanka.
Kanka ikimiz de aynı şeyi yapmayalım, tamam mı?
Hı hı.
İkimiz de aynı şeyi yaparsak olmaz. Hemencecik ben şu üstteki bu kömür bloğunu kırdım. Dipten kazmamız lazım ki daha iyi olsun. Daha fazla görebilelim. Şöyle hemencecik kıralım.
Kanka ben şey aldım. Dişi.
Tamam kankacığım, sen ev yapmak için odun kır. Ben de biraz o neydi kömür toplayayım. yedi adet kömürümüz var. sekiz adet de bir iyi. sekiz tane de odun, sekiz tane daha şeyimiz. on iki tane varmış.
Ya ben böyle oynayamıyorum ya.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Ben bir tane yer buldum. Çok güzel. Zombi geliyor.
Nerede? Neredesin kanki?
Böyle bir yere saklanmış ki zombi. Kanka ben bir yer buldum bu ara ev yapacağımız. Şimdi tamam abicim ya kızma.
Ben seni göremiyorum kardeş.
Burası nara bir yer ya. Ya burası kendiliğinden oluşan bir yerse ağzına sıçasın buranın abi. Geldim kanka. Gel kanka şimdi odun topladın mı kanka?
Hı hı.
Kaç tane?
Altı.
Tamam kanka gel şimdilik. Bir köy bulmaya çalışalım çünkü benim karnım çok aç kanka. Ben köy bulmaya çalışıyorum. Sen köy bulduğun anda ben hızlıca yapacağım. Taşınacağız arkadaşlar şimdi. Köy bulmamız lazım. Barınma yapmamız lazım. Yani ev yapmamız lazım.
Kanki ben hala Brawl Stars videosu.
Yeme içme lazım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de Brawl Stars videosu çekeceğim.
Evet. Su da lazım. Çok su lazım hem de.
Siz bana bir yüz K beğeni gönderin. Onu yapacağım arkadaşlar. Kanki
Ne kanka?
hatta ikimiz yapaklar. Hı?
Tamam kanka olur.
Kanki sen neredesin?
Tamam. Ben biraz kanka bir yola çıktım, tamam mı? Eğer orada köy bulabilirsem iyidir. Köy bulamazsam çok kötü. Karnım çok aç.
Kanki beyaz odun topluyor mu?
Beyaz odun çok topla. Arkadaşlar Bedrock'ta şöyle şeyler görebilirsiniz. Bunlar neden böyle derseniz bu yıkılmış bir ağaç. Görmüş olduğunuz gibi kökünden yıkılmış. Şuradan kökünden yıkılmış bir ağaç arkadaşlar bu ağaç.
Böyle ağaçlar görünce neden böyle ağaçlar var? Neden bu ağaç neden dökülmüş? Bunu sen mi yaptın demeyin. Bakın mesela burada da bir tane yıkılmış ağaç var. Yani böyle şeyler normal hayatta da var. Mesela bunu Java'da göremezsiniz arkadaşlar. Java'da görmeniz için e, Bedrock lazım sadece. Sadece bunu Bedrock'ta görebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Ben şöyle inek eti yiyeceğim. Biraz koşmaya başlayalım bari. Hem yün toplayayım.
Neredesin? yüz yedi kilometre.
Arkadaşlar eksi eksi veyahut da artı artıya doğru gidersek ben bildiğim üzere benim bildiğim üzere bir yere varmış olacağız. Ya bir köye varacağız ya da bir temple'a falan varacağız. Eksi eksi veyahut da artı artıya gidersek.
Kanka yanıma geliyor. Ben sekiz tane odun topladım bile.
Güzel kanka, onlarla ev inşa edeceğiz. Kanka bir altmış dörtlük yaparsan zaten dört stack odun çıkıyor. Yani dört stack dedim. dört tane ayrı ayrı altmış dörtlük odun çıkıyor.
Kanka.
Hı.
Hı. YouTube'dan şey gelir mi?
Ne?
Para. Hı?
Yani fazla izlenirsen gelir kanka.
Hı?
Fazla izlenirsen gelir.
Arkadaşlar fazla izle.
Faz her görüntülenme demek yani bin görüntülenmede on lira falan alıyorsunuz arkadaşlar.
Oha.
Evet.
Vallahi bütün eşyaları sömürdüm.
Neredesin? on altı tane topladım.
Çöl gibi bir yere geldim. Burada bir tane çöl suyu var. Su var. Güzel.
Kanka Mehmet.
Ne?
on altı tane odun topladım.
on altısı bir tane altmış dörtlük ediyor kanka. Çöl biyomunda çok çok sık karşılaşabiliriz Temple'la. İnşallah buranın her tarafı çöldür. Şöyle bir gideceğim. İnşallah çöl, çöldür.
Kanka
Ne kanka?
sen benim YouTube kanalıma abone ol. Ha?
Abone de para yok kanka.
Ne? Ya yok.
Kanka abone de sadece abone olanlar sadece para kazanabilir.
Ondan değil. Yani gel gel.
Her like bir T L olsaydı kendime bir tane like atardım. yüz elli tane videom olurdu. Bir, hepsine bir tane like atardım. yüz elli lira para işte, mis gibi.
Ya da ben atardım.
İki tane iki tane toplamda neydi? yüz elli yüz elli daha. üç yüz, üç yüz lira para. Her like bir T L olsaydı.
yirmi sekiz tane oldu. yirmi sekiz. Ben odun topluyorum.
Tamam kanka, ben de neydi? Bir bakıyorum. Ben de yatak yapmak için biraz koyun öldürüyorum kanka, tamam mı?
Sen,
İki tane koyun ikisi benim.
sen de gel kanka. Allah Allah.
Kanka işte ben de yatak yapma şeyler arıyorum ya. Kanka!
Hmm.
Koy buldum, koy. Köy buldum.
Beni de lan beni de çağır.
Maalesef kanka.
Kanka ya. Lan neredesin? Hı?
Geldik çıktık. Gel hadi. Kaç tane demir çıktı ki? İnşallah beş tane demir çıkmıştır. Yes, beş tane.
Burada demirci yok mu oğlum? Demirci yoksa çok üzülürüm ya.
Kanka ama beni niye çağırdın anlamıyorum. Hı?
Mesela şuna bir kazalım. Kanka sen de gel, sen de gel. Ben gelme diye bir şey mi diyor?
Ya nereden geliyor bilmiyorum.
Oh, bir sürü ekmek.
Kanka uzaklaşmış mı?
Kanka sen benden bayağı uzaksın. Bin blok falan yürüdüm ben. Yani on beş bin blok falan yürümen lazım sen. Buradan neydi kalacağımız bir ev olmadığı için kanka gidiyorum, tamam mı?
Yok. Çarpım sekiz. Kanka videomdan çıkacağım ya ben.
Arkadaşlar Fatih <laughs> neydi videodan bıktığı için videodan sıkıldı. Ondan neydi çıkıyor şu an.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Kanka
Video video gelecek.
ayrıldı ya harbi ya.
Aga be. Kanka ben başka oyun videosu çekeceğim.
Tamam kankacığım.
Hmm.
Arkadaşlar biz de modlu survival yaparız işte böyle.
Ee,
Aleyke ya Resul selam aleyke.
ne çekeyim? Kanka. Ne çekeyim?
İstediğini çekebilin kanka.
Brawl Stars.
Senin. Tamam kanka çek. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın bu ara. Güle güle.